Ve önümüz hafta sonu, sinemaya gitmek isteyebilirsiniz. Evinizin konforunda dijital platformlardan film izlemek isteyebilirsiniz. O halde her cuma olduğu gibi Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin'e kulak vereceğiz. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Tabii bu önerilerinizi ve filmler hakkındaki bilgileri alacağız ama önce bir festivalimiz var, Sundance Film Festivali.
Evet, yani bu sene itibariyle dünyanın ilk büyük tırnak içinde büyük festivali diyebiliriz. Tabii festivaller ufak ufak başlıyorlar Ocak ayı itibariyle. Bu Amerika'da yapılan bir festival. Daha önceki yıllarda da bahsetmiştik zaten. Çoğunlukla Amerikan bağımsız sinemasını ön plana çıkartıyor. Oradan filmleri gösteriyor ama hani dünya çapından filmler de var. Çünkü hani aslında 4 tane yarışmalı bölümü var. Amerikan Dramatik Yarışması, Dünya Sineması Dramatik Yarışması ve işte aynısının Amerikan Belgesel Filmleri Yarışması ve Dünya Sineması Belgesel Filmleri Yarışması gibi. Pandemiyle beraber aslında hani online gösterimlere de başlamışlardı. Bize de hani uluslararası basın olarak açıyorlardı. Bu sene fiziksel gösterime geri döndüler. Geçen sene de yapmamışlardı. Bu sene tekrar fiziksel gösterime geri döndüler ama uluslararası basın için yine hani internet üzerinden izleme şansı veriyorlar. Hani herkese, dünya çapında herkese açık bir festival değil. O yüzden hani şu anda programından çok uzun bahsetmeyeceğim. Ama buradan çıkan filmler önümüzdeki sene Oscar'larda vesairede hani adı geçebiliyor. Örneğin geçen sene Oscar alan Coda bir önceki sene Sundance Film Festivali'nde premierini yapmıştı. Ya da işte Klondike nitekim hani öyle bir filmdi. Yine geçen sene en iyi belgesel Oscar'ı kazanan Summer of Soul filmi de yine premierini bu festivalde yapmıştı. O yüzden hani bu festivalde karşımıza çıkan filmler yıl içinde de hatta 1,5 yıl içinde falan adından söz edilen işte yılın iyi filmleri listesine girebilen filmler oluyor. Ben de elimden geldiği kadarıyla takip etmeye çalışacağım. Haftaya biraz daha hani izlediğim filmlerden, çünkü dün başladı festival bu arada. Önümüzdeki yani bir sonraki pazar gününe kadar devam edecek. Ben de önümüzdeki hafta biraz daha detaylı izleyip beğendiğim filmlerden bahsetmiş olurum.
Peki, o zaman vizyondaki filmlere bakalım. Biz 1, 2, 3, 4 film konuşacağız. Kaç film var?
7 film var bu hafta.
Tamam.
Çoğunlukla da işte sömestr tatiline girdiğimiz için çocuk filmleri de ağırlıkta.
Tamam. O zaman Babil'le başlayalım.
Evet, Babil haftanın aslında en büyük bütçeli filmi. Amerika'da aslında hani Oscar'larda da çok adı geçmesi vesaire beklenen bir filmdi ama hani o kadar Amerikalı eleştirmenler o kadar sevmedi gibi duruyor. Şimdi Türkiye'deki eleştirmenler yeni izledi tabii. Onlardan biraz daha olumlu yorumlar var gibi gözüküyor.
Film hakkında. Film aslında yine son yıllarda zaman zaman görmeye alışık olduğumuz gibi Hollywood'un belli bir dönemine bir bakış, nostaljik bir bakış ama burada şeyi anlatıyor. Tıpkı hani çok meşhur film Singing in the Rain filminde olduğu gibi bu sessiz sinemadan sesli sinema dönemine geçiş dönemi 1920'li yıllar. İşte oradaki işte en büyük yıldızlardan bir tanesini Brad Pitt canlandırıyor filmde ki yani zaten kendisi de sinemanın büyük yıldızlarından bir tanesi günümüzde de. Karşısında da işte yeni yeni bu Hollywood'a girmeye başlayan genç bir oyuncu olarak onu da Margot Robbie canlandırıyor. Hani önemli yani tanınan oyuncular ki yan kadrosu da epey güçlü filmin. İşte Tobey Maguire var, Jean Smart var, Olivia Wilde var. Hani önemli bir oyuncu. Yönetmeni de son yıllarda çok öne çıkan bir yönetmen Damien Chazelle. Damien Chazelle'i hangi filmleriyle hatırlıyoruz? Whiplash filmiyle yani büyük bir yükseliş yapmıştı. Benim de sevdiğim bir film. Daha sonra La La Land biliyorsunuz o meşhur olaylı Oscar gecesinde yani Oscar'ı aldı almadı konusu olan film La La Land. Daha sonra o kadar çok tutulmayan Ayda İlk İnsan First Man filmini yapmıştı. Ben onu da kısmen sevdiğim bir film. Babil hakkında dediğim gibi şey çok fazla, yani olumlu olumsuz yorum çok fazla. Çünkü anladığım kadarıyla henüz izlemedim ama Damien Chazelle hani o dönemi çok büyük aşırılıklarla anlatmış. Filmin hani süresi bile o aşırılığı gösteriyor. Çünkü yani 3 saat 10 dakikalık bir film, epey uzun bir film. Hani Avatar'a çok uzun demiştik. Bu Avatar'dan galiba 5 dakika falan kısa. Yani öyle bir şey ki o aksiyon filmiydi. Hani muhtemelen geniş kitlenin izlemesi biraz daha rahat olabilecek bir filmdi. Hani burada muhtemelen izlemek de biraz şey ve hani bu aşırılık aynı zamanda işte dönemin işte Hollywood'unu büyük bir parti, sürekli parti yapan ve bir takım hani içki, madde kullanımı vesaire de şey yapan ve cinsellik de epey var. O tarz bir film. Yani biraz aşırı bir film olduğu söyleniyor. Zaten 18 artı sınırı almış. Hani beğenip beğenmemek bir yana benim merak ettiğim bir film. Tahmin ediyorum özellikle yönetmeni de sevenler de merak edecektir. Ama tabii hani çok büyük izlenmeler yakalar mı çok sanmıyorum.
Tamam, devam edelim o zaman. 49.
Evet, haftanın yerli filmlerinden bir tanesi. Zaman zaman karşımıza çıkıyor bu biraz milliyetçi damardan ilerleyen filmlerden biri bu da. Aksiyon filmi. Aslında gerçek bir olaydan da yola çıkılmış. İşte orada 2014 yılında IŞİD'in Musul'u işgal etmesi sonrasında oradaki başkonsoloslukta esir alınan personeller var. İşte oraya operasyon düzenleyen MİT mensuplarının hikayesini anlatıyor bu film. Bir işte aksiyon filmi. Başrolde de İsmail Hacıoğlu var. Hani fragmanında İsmail Hacıoğlu o hani aksiyon yıldız, yani tırnak içinde burada aksiyonu sürükleyen oyuncunun o olması gerekiyor.
Hani Ayla'da falan da asker oynamıştı ama yani tam olarak o mesela bir filmi izlediğiniz zaman bir Sylvester Stallone tarzı aksiyonlara girdiğini görüyoruz ama hani İsmail Hacıoğlu'na yakışmış mı? Tabii filmin tümünü izlemediğim için çok net bir şey söyleyemeyeceğim ama hani fragmandan ben çok oturmamış gibi geldi hani açık söylemek gerekirse, ama hani ön yargılı bir düşünce de olabilir elbette. Dediğim gibi haftanın yerli aksiyon filmi seyircisi olacaktır herhalde diye tahmin ediyorum.
Peki, Korsaj'la devam edelim.
Evet, bu da festivallerden çıkıp gelen filmlerden bir tanesi. O genelde her hafta bir tane ya da iki tane oluyor biliyorsunuz. Hani hep söylüyorum, çok fazla salonda gösterime girmiyor. Ama meraklısı o salonların hani seyirci ortalaması mesela bu salonların biraz daha fazla olabiliyor aslında. Hani az salonda gösterime girse de tabii ki hani haftanın toplamda az izlenen filmlerinden biri olacak, onu biliyoruz ama mesela benim şu seçkide, gerçi izledim tabii bu filmi ama hani en sevdiğim film olduğunu söyleyebilirim, merak ettim. Hikaye tarihi bir hikayeyi anlatıyor ama biraz günümüz kodlarıyla anlatıyor. İşte Kraliçe Elizabeth'in Bavyera Düşesi Elizabeth'in aslında hani İngiltere Kraliçesi değil. Onun işte 40. doğum gününde işte bütün halk onu kutlayacak vesaire. O dönemde geçen bir hikayeyi anlatıyor. O gerçek hayatında da işte çok işte yani güzel bir kadın olarak sürekli işte göz önünde olan ve hani insanların ilgisini çeken birisi. Hatta bizden önceki kuşağın ya da iki önceki kuşağın çok sevdiği bir film serisi vardır, Sisi. Orada da bu karakteri aslında Romy Schneider canlandırıyor. Çok genç yaşında, 16-17 yaşında falan galiba canlandırıyor. O da 3 ya da 4 filmlik bir seri. Burada da işte aslında tüm işte halkın ve kraliyet ailesinin gözü onun önünde olan bir kadını canlandırıyor. Başrolde de Vicky Krieps var. İşte sürekli olarak işte kıyafetlerinin beli sıkıştırılıyor. Hani onun nefes almasını neredeyse engelleyebilecek kadar. Çünkü işte halka öyle gözükmek zorunda falan. Hani aslında bir hani güzellik algısı ve herkesin gözünün önünde olan bir kadın üzerine bir film. Biraz bana şey de hatırlattı, işte Lady Diana hikayesini de bir miktar hatırlattı ki filmi de bir miktar ortaklık kuruyor aslında geçen seneki benzer filmle ilgili.
Evet.
Mesela müzikleri falan da hani günümüz kodları ile işliyor diyorum. Bir yandan günümüz feminist kodları da var filmde. Bir yandan da müzikleri de modern müzikler aslında. Bir dönem filmi izliyor olsak da. O yüzden hani modern seyirciye de, modern filmler seven seyirciye de hitap edebilecek bir film. Vicky Krieps gerçekten çok başarılı oynuyor bu arada başrolde.
Peki, devam edelim o zaman. Bir çocuk filmi muhtemelen ama biz de seviyoruz böyle filmleri. Muhteşem Kedi Maurice.
Evet, dediğim gibi en başta bu hafta sömestr tatili olduğu için 3 tane animasyon var aslında. Yani onlardan şöyle bir bakınca hani en iyisi gibi duranı tabii izlemedim ama dediğim gibi şöyle bir bakınca en iyisi gibi bu duruyordu. Bunu öne çıkarmak istedim. Diğerlerinden de kısaca bahsederiz. Bu film bir işte Almanya-İngiltere ortak yapımı. Önemli bir yazar Terry Pratchett'in romanından uyarlanmış ya da öyküsünden uyarlanmış bir animasyon. İşte Maurice bir şehir kedisi, böyle serseri diyebileceğimiz tarzda bir kedi. İşte tabii hani normal <laughs> dünyada yaşamıyoruz. Kediler, hayvanlar para kazanıyor bilmem ne vesaire. O yüzden işte bir kasabaya gidip orada işte bir takım tırnak içinde ne diyeyim oradaki yaşayanları kandıracak bir planlar kuruyor ve o kasabaya gidiyor. Bunun hikayesi üzerine giden bir film. Şey kadrosu da, seslendirme kadrosu da, yabancı seslendirme kadrosunda epey tanınmış isimler var ama tabii biz dublajlı izleyeceğiz. Ve üç boyutlu versiyonları da var. Haftanın hani bu hafta sonu herhalde çocuklar epey sinemaya gidecektir. Çocukların epey yani dolduracağı filmlerden bir tanesi olacak gibi duruyor. Bu arada en başta bahsettiğimiz festivalden neden iyi olduğunu düşündüğümü de söyleyeyim. Sundance Film Festivali'nin seçkisinde de var bu film çocuk filmleri arasında. Hani bir festivale seçildiyse belli bir düzeyinde üstündedir diye düşünüyorum.
Tamam, diğer iki animasyondan da bahsedelim hiç olmazsa kısaca.
Evet, bir tanesi Benim Tatlı Diş Perim. Bu biraz daha yaş grubu olarak sanıyorum daha küçük seyircilere hitap edebilecek bir film. Bir de Süper Yetenek 3 Büyük Yarış. Bu da işte bir rock yıldızı olan bir köpek hikayesi vardı. Daha çok yeni ikincisini konuşmuştuk, hatırlıyorum ben yani 6 ay falan olmuş olabilir. Onun üçüncü filmi, yani takip eden çocuk seyirciler varsa bu filmi de görebilirler. Bir filmimiz daha kalıyor. Onu da listeye almadım ama muhtemelen haftanın yeni filmleri arasında en çok izleneni olacak. Çünkü Kutsal Damacana serisinin dördüncü filmi, Şafak Sezer'in başrolünde oynadığı. Hani komedi tarzı bana çok hitap <laughs> etmediği için ana gruba almadım ama hani sevenleri var, dördüncü filme kadar da gelmiş. Bir korku komedi serisi, izleyenler de hatırlayacaktır zaten. Bu senenin dördüncü filmi. Hani tabii ki yani sinemalar salonlarının dolması istediğimiz bir şey. Bu film doldurursa ne kadar iyi <laughs> diyelim.
Mesaj alındı. Peki, dijital platformdaki önerilere geçelim mi? Yaklaşık 10 dakika süremiz var. İlki de sizin bu hafta sonu evinin konforunda sinema izlemek isteyenler için Kısa ve Acısız.
Evet, vizyon filmlerinin hızlı geçmişiz 10 dakikamız kaldığına göre.
Evet.
<laughs> Evet. Kısa ve Acısız Fatih Akın'ın ilk filmi. Onun daha çok bilinen, daha çok tanınan filmleri var. Gerçi burada onlardan da bahsetmiştik sanıyorum zaman zaman öneriler olarak. Bu ilk filmi 1998 yapımı olması lazım.
O dönem hatırlıyorum ben hani Almanya'dan Türk kökenli yeni bir yönetmen çıkmış, işte çok da hoş bir film yapmış falan diye konuşuluyordu.
Evet.
Böyle bir Almanya'nın Hamburg'un, ki yani kendi zaten yaşadığı yer orası, Hamburg'un arka sokaklarındaki üç tane arkadaşın hikayesini anlatan bir filmdi. Hatta o dönem işte Martin Scorsese'nin ilk filmlerinden biri olan Mean Streets'le karşılaştırması da yapılmıştı. Yani o filme benziyor, böyle gangsterler arasında film. Tabii daha sonra gangster hikayesi çok anlattı mı Fatih Akın? İlk anda aklıma çok gelmedi. Ama burada bir yandan da şey vardı, işte üç farklı kültürden gençlerin hikayesini anlatıyordu. Bir tanesi Türk kökenli bir karakter vardı. Hani Gabriel adı. Sırp kökenli bir karakter vardı ve Yunanlı bir karakter vardı. Bunlar işte çok iyi arkadaşlar. Hani bir yandan da hani bu farklı karakterlerin de bir arada yaşamasını, yollarının hani kesişmesini, çatışmalarını vesaireyi anlatıyordu. Şey açısından da ilginç, yani o dönem özellikle birkaç film boyunca beraber çalıştığı, hani bazen küçük rollerde, bazen büyük rollerde beraber çalıştığı bazı hani yine Türk kökenli oyuncuları da ilk başta onunla beraber gördüğümüz filmlerden bir tanesi. İşte bu filmdeki başrollerden birinde mesela Mehmet Kurtuluş vardı. Daha sonra Fatih Akın'ın başka filmlerinde de gördük onu. Benzer bir şekilde İdil Üner de aynı şekilde bu filmde beraber çalıştılar. Yine başka filmlerde de beraber oynamışlardı. Hani Fatih Akın'ın filmlerini sevenlere belki bu filmi gözden kaçırmış olabilirler. İlk filmi olması dolayısıyla gayet rahat tavsiye edebileceğim bir film.
Peki haftanın dijital platform önerilerindeki ikinci filmi Earwig.
Earwig, evet. Türkçe'ye çevrilmemişti vizyona da girdiği zaman. O yüzden hani bu ismiyle bıraktım. Bu epey zor bir film. Mesela deminkini hani rahatlıkla herkese tavsiye edebilirim demiştim. Bu pek öyle bir film değil. Yani epey izlemesi zor, seyirciden katkı bekleyen, biraz yavaş ilerleyen ve en önemlisi hani çok belirgin anlayabileceğiniz bir konusu olmayan bir film. Yani daha çok atmosfer üzerine yüklenen hani yönetmenler vardır. Hani filmin atmosferi çok güçlüdür ve onun üzerinde ilerler. O tarz bir film. Çok sevenleri var. Hani ben o derece yükselmiyorum filme. Ama çok başarılı bir yönetmenliği olduğunu söylemeliyim. Hani çok basitçe konusunu söylemek gerekirse 50'li yaşlarda bir adam var. Bu bir gizemli bir evde 10 yaşında bir çocukla, kız çocuğuyla beraber yaşıyor. Onun bakıcısı gibi aslında. Ve her gün onun dişlerinde bir koruyucu gibi bir şey var kızın, küçük kızın. Onu yeniliyor vesaire. İşte dışarıdan bunu arayanlar, görev verenler vesaire var. İşte bir roman uyarlaması bu. Yani film gerçekten konuyu açmak, yani film kendisi bize konusunu çok açmıyor. Yani çok kapalı bir film bu açıdan dediğim gibi.
Bir roman uyarlaması, ben aslında izleyince romanı da merak etmiştim. Roman da bu kadar kapalı mı diye, hani okuma fırsatım olmadı. Ondan sonra da gerçi atladım ama gerçekten o da kafamda bir soru işareti. Yönetmen Fransız bir yönetmen ama Bosna kökenli bir yönetmen. Zaten hani soyadından anlayacağız. Lucile Hacı Halilovic isimli bir kadın yönetmen. Filmleri genelde böyle seyirciden biraz katkı isteyen bir film. Dipnot olarak Türkiye'de çok sevilen başka bir yönetmenin de eşi olduğunu, Gaspar Noé'nin eşi olduğunu da vurgulamış olayım. Ama filmleri benzemiyor bu arada. Gaspar Noé ile Lucile Hanım'ın filmleri birbirinden çok farklı filmler.
Peki, o zaman Doğu Ekspresinde Cinayet.
Evet, bunun eski versiyonunu aldım. Yani fragmanı da onu göndermiştim. Sanıyorum o dönüyordur şu anda. 1974 yapımı. Geçtiğimiz 1-2 yıl içinde yeni versiyonu gelmişti. Hani onu merak edenler izlemiştir zaten diye. Bir de hani eski versiyonu var. Buna da göz atabilirsiniz diyerek bunu listeye aldım. Bir Agatha Christie uyarlaması. Zaten Agatha Christie'nin de en meşhur bilinen baş karakterlerinden bir tanesi Hercule Poirot'un işte olayları çözdüğü. İşte hep zaten Agatha Christie romanları belli bir şey içindedir. İşte bir dedektif ya da vesaire, yani bir suçu çözen birisi bir suça tesadüfen bazen planlı bir şekilde suçun gerçekleştiği yerin içinde olur ve bu suçu çözer. Filmde ya da işte romanda daha doğrusu gördüğümüz bütün karakterler aslında suçlu öldürülen kişiyle bir takım ilişkileri vardır. Ve işte hangisinin katil olduğu ortaya çıkmaya çalışır. Herkesten belli oranda şüphelenilir roman boyunca ve işte uyarlanılan filmler, tiyatrolar vesaire boyunca. Yani çok tipik onun üzerinden gidiyor zaten. Yönetmeni Sidney Lumet, dönemin çok önemli isimlerinden bir tanesi ve hani bu tip filmlerde hep beklendiği üzere çok önemli bir oyuncu kadrosu var. Hani bugün bile sanıyorum 74 yapımı olsa da sinema severlerin bildiği isimlerdir. Lauren Bacall, Ingrid Bergman, Sean Connery, Anthony Perkins, Albert Finney. Albert Finney zaten hani Hercule Poirot'u canlandırıyor. Büyük bir kadrosu var. Hikayenin sonunda bağlandığı yerde hani yeni filmi izleyenler tabii bilecektir ya da romanı okuyanlar ama tipik Agatha Christie romanlarından da biraz daha farklı bir şekilde katil karşımıza çıkar diyeyim. Hani tabii ki spoiler vermeyeyim.
Tamam, peki. Son filmimiz Uçak.
Evet, bu gerçekten hani genelde bu grupta çok fazla komedi filmi seçmiyorum, onu fark ettim. Bu gerçekten hani çok güldüğüm bir filmdi. Bu da eski klasik diyebileceğimiz filmlerden bir tanesi. 1980 yapımı bu da. O dönem Zaz ekibi denen bir ekip vardı. Jim Abrahams, David Zucker, Jerry Zucker. Bunlar sürekli film yapıyorlardı. Filmleri genelde şöyle, bu işte Scary Movie'ler falana kadar devam etti bu. Dönemin popüler filmlerinden bir takım ikonik sahneleri alıp onların üzerinden komedi yapmak şeklinde ama belli bir hikayesi de var. Bu Uçak filmi çıktığı zamanlarda bu tarz felaket filmleri çok fazla gündemdeydi. İşte gemi batması, işte uçak düşmesi vesaire tarzı. Bu işte bu uçağa giren, uçak işte düşmek üzere onu kurtarmaya çalışan ekip ve işte yolcuların arasında geçen bir hikayesi var. Dediğim gibi yani bu tarz felaket filmlerini çok fazla görmüştük ama bu gerçekten olayı tümüyle komedi üzerinden ilerleten ve gerçekten tekrar izlendiğinde belki yani yılı itibariyle biraz eski kalmış olabilir genç seyirciler için özellikle, çünkü dediğim gibi dönemin popüler kültürüne çok fazla referans veren bir film. Ama yani ben ilk izlediğimde çok delice güldüğümü hatırlıyorum. Tekrar izlendiğinde de hani tabii ki o yılları da az çok bildiğimiz için gene aynı etkiyi veriyor. Genç seyircilerin de yine de bir bakmasını öneririm ben.
Teşekkür ediyoruz. Var mı eklemek istedikleriniz? Bir cümle.
Bir cümle şöyle diyeyim, işte yine sömestrle tekrar sinemalar bir canlanmaya çalışıyorlar. Geçtiğimiz haftalarda ümit bağlanan birkaç film çok tutmadı. Çağan Irmak'ın filmi mesela hani şu an için 100 bin seyirci bile yakalayabilmiş değil. Yani son rakamları, bugünkü rakamları bilmiyorum ama Mor ve Ötesi'nin konser filmi hani nispeten o da beklendi. Yani belli sinemalarda çok dolmuş, özellikle Mor ve Ötesi'nin konuk olarak geldiği sinemalarda. Ama çok başarılı olmadı gibi o da. Bakalım bu hafta nasıl olacak.
Peki, takip edeceğiz önümüzdeki hafta. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.